Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Yazan Profesör Doktor İlber Ortaylı. Derleyen Meryem İlbaş. Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabı, gazeteci Yenal Bilgeci'nin İlber Ortaylı ile yaptığı söyleşilerden oluşur. yetmiş bir yaşında akademik kariyeri tartışmasız olan İlber Ortaylı'nın kimden ne öğrenilir, insan kendini nasıl yetiştirir, nasıl seyahat edilir, neleri görmek gerekir gibi bölümlere ayrılmış konuşmalarında gençlere, yaşlılara, öğrencilere, emeklilere, yolun başındakilere, kısaca hayatın tadını çıkarmak isteyenlere yönelik henüz vakit varken yapmalarını önerdiği tavsiyeler yer alır. Gazeteci Bilgeci derlediği bu kitapta İlber Ortaylı'ya yer vermesinin sebebi olarak yaşadıklarından öğrenmeyi bilen, bu bilgiyi etrafına rahatça aktaran ama en önemlisi bunu yaparken nabza göre şerbet vermeden açık yüreklilikle ne gerekiyorsa onu söyleyen başka kimsenin olmadığını söyler. Çünkü benzersiz tecrübesi, gözlem gücüyle birçok yol göstereceğinden verimli insanların yetişmesine katkıda bulunacağından emindir. İlber Ortaylı hayatımızı temel olarak dörde ayırır. on iki yirmi beş arası, yirmi beş kırk arası, kırk elli beş arası ve elli beş sonrası. İyi bir yaşam için her bir dönemde tamamlamamız gereken bazı işler, edinmemiz gereken bazı alışkanlıklar vardır. Bunlar verimli, güzel bir ömür sürmenin anahtarlarıdır der. Kendisinin dikkat etmediğini söyleyerek herkesin sağlığına dikkat etmesi gerektiğini vurgular. İyi bir yaşam için sigara içenlere bırakmasını, içki içenlere azaltmasını, yağlı yemeklerden vazgeçilmesini ve hafıza için hikaye ve roman okumasını tavsiye etmektedir. Hayatı boyunca hep okuduğunu mu yoksa eğlenceye de vakit bulduğunu mu soran gazeteciye, her şeye herkes kadar vakit bulduğunu söyler ama bugünkü aklına sahip olsaydı hem Doğu'yu hem Batı'yı öğreten bir üniversitede okuyacağını, sonra da İtalya ve İran'da uzunca araştırmalar yapmak istediğini ekler. Her ne kadar İtalya'da bir İlber Ortaylı olamayacağını düşünse de muhtemelen yine bir uzman olacağını dile getirir. Kimsenin sizi bulmasını beklememeniz gerektiğini, nitelikli insanları sizin kendinizin arayıp bulmanızı söyler. Çünkü kendi bizzat iyi hocalardan eğitim almak için uğraşmıştır. Kimse gelip onu keşfetmemiştir. Özellikle yirmi beş kırk yaşları arasında sahip olunan kötü alışkanlıkların kişiyi fazla yıprattığını ifade eder. O yüzden sigara, alkol bağımlılıklarını terk edip yerine çok okumayı, gezmeyi, yeniden öğrenmeyi, dil dahil tüm eksiklikleri gidermenizi tavsiye eder. Çünkü insanların hangi alanda çalışıyorsa çalışsın, eserlerini bu yaş aralığında vermeye gayret etmesini önerir.
Eğitime büyük önem veren İlber Ortaylı Hoca, umutsuz olmamamız gerektiğini, eğitimi kurtarmak için çareler olduğunu ifade eder. Bunun yolunun da daha iyi okullar kurarak, daha elit öğretmenler yetiştirerek ve nitelikli imtihanlar yapılarak olacağını vurgular. Hem çalışmalarından hem eğitim hayatından ve yer yer anılarına değinerek ilerleyen kitapta öğretmenlere büyük iş düştüğünü, çünkü model olarak öğretmenin alındığını söyler. Bu yüzden öğretmenler için anlattıklarıyla bir dünya kurarlar. Öğretmen iyi ise toplumu kurtarır der. on beş yaşın bir sınır olduğuna ve önemine değinir. Her ne öğrenilecekse lisan, piyano, marangozluk gibi bu yaşa kadar olması gerektiğini, çünkü on beş yaşından sonra hiçbir şeyin hakkınca öğrenilemeyeceğini anlatır. Aile eğitimi konusunda da yorum getiren Ortaylı, çocukların ne fazla övülmesini ne de fazla yerilmesini uygun görmez. Dahi gibi bahsedilmesinin ya da sürekli yerilmesinin tehlikeli olacağını söylerken, sadece yanında olmanın yeterli olacağını söyler. Yeni nesil gençlerin içlerinde terbiyesiz, şımarık, sorumsuz ve dengesizlerin mevcut olduğunu anlatır ve ciddi anlamda uyarır. Çocuklarınızı hayatın zorluklarına realist bir şekilde hazırlayın. Türkiye'de dayanıksız, hayata hazırlıksız, en küçük güçlükte tökezlemeye meyilli çocuklar yetiştiriliyor. Artık her şeyin parayla halledilebileceğini zannedenlerin çok olduğunu ve bunun tam bir görgüsüzlük olduğunu da ekliyor. Eğitimin satın alınacak bir şey olmadığını, tüm eğitimi sadece okulun veremeyeceğini, çocukları yokluğa, zorluğa, mahrumiyete ailenin hazırlaması gerektiğinin altını çiziyor. Kitabın ilerleyen bölümlerinde İlber Ortaylı'nın tavsiye ettiği filmler yer alırken, sanat üzerine de söyleşileri devam etmekte.